En merak edilen şunu açacağım. Bu. Açıp geleyim. Böyle açtım. Anca açtım bu arada. Şimdi şu poşetin takma. Şimdi bunun ne olduğunu çok merak ettiniz değil mi? Ruj da değil. Ne biliyor musunuz? Çakmak. Yanmıyor ama ne yapıyor biliyor musunuz şimdi? Göstereceğim size. İşte şöyle açıyorsun, elini buraya koyuyorsun. Böyle elektrik çarpıyor. Yani bunu alırsanız içi biterse denemelisiniz. Bir bu. Şöyle kartlarımız var. İsteyene verebilirim. Yani satış yapmak istiyorum. Şöyle bir kart. Lisa kartı. Instagram'dan alınmış bir kart. Sonra şöyle Rose kartı. Çok tatlı bakmış ve çok güzel bence. Saçları mükemmel duruyor. Bir tane daha Rose. Şöyle Apatı konseyi nemine gitmiş. Bir yere gitmişler. İşte. Sonra yine Apatı. Gördüğünüz gibi. Yine aynısı. Çekilirken. Yine Rose. Eski hali. Ve Rose yine de. Yine Rose. Sadece bir Lisa var. Şurada da olması lazım. Hem de bayağı var şurada. Şöyle alalım. Kuzenim diyor ki bari bana 2-3 tane bırakın diyor. Çünkü bir tane daha kuzenimle aldık. Şimdi Jisoo. Jisoo. Yine Jisoo. Jisoo burada çok tatlıymış. Jennie. Seslerden özür dilerim bu arada. Bunun part 2'si gelebilir çünkü bayağı fazla var. Jennie. Jennie. Şöyle. Yine imzalı kartı olan bir Lisa. İmzalı olan bir Lisa daha. Bu Jennie. Şöyle arkasını göstereyim. Blackpink. Rose. Şöyle arkası da şöyle. Blackpink. Rose. Blackpink Jennie. Hepsinin toplu hali. Toplu hali.